Basın mensubu karşısında ben de eski basın mensubu e, bir süre yaptım. B D A'da uzun süre çalıştım. E, ama heyecanıma e, bağışlayın lütfen. E, İlhan Bey'im buyurun.
Evet. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Ee, geciktiğimiz için de özür diliyorum. Tekirdağ için üzücü bir güne denk geldi. Ben de şehidimize rahmet, yakınlarına sabır diliyorum. E, sanırım o biraz zamanımızı da kısıtlayacak maalesef. E, ama tabii üzüntü çok daha büyük. E, Erol Bey bahsetti. Biz e, Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde iki bin on sekiz yılında bir Gelecek için Biz adıyla bir hareket başladı. Bu her ne kadar Türkiye'de çok fazla parti içerisinde kalarak parti politikalarını etki etme şeklindeki siyaset alışıldık olmasa da aslında dünyanın birçok yerinde var. Baktığımız zaman partileri, siyasi partileri, siyasi hareketleri büyüten, zenginleştiren, günü yakalamalarına e, sebep olan bu tarz çok fazla hareket var. Yani e, yeni bir şey icat etmiş değiliz biz.
İlhan Bey. İlhan Bey özür dilerim. Ya aslında mesafemiz iyi.
Bunu bir e, televizyon sahibi yapmıştı.
Maskenizi çıkarsanız görüntü açısından daha güzel olur.
Maskeyi çıkarsanız daha net gelecek, o açıdan söyleyeyim.
Biz hareketi başlattı.
Mesafemiz iyi.
Ya pandemi, ben sesimi sesimi yükselteyim.
Burası sağlıklı bir bölge. Yok, görüntü açısından da iyi olur.
Yok yok, ben sesimi yükselteyim o zaman arkadaşlar. iki bin on sekizde biz bu bakış açısıyla yola çıktığımızda Gelecek için Biz adına bir bildiri yayınladık. O bildirinin ana ekseni şuydu. Ya Türkiye'de yaşanan şeyler olağanüstü şeyler. Dünyada yaşanan şeyler olağanüstü şeyler. Ve dünyada bir siyasetin ekseni değişiyor. Dünyada yeni bir şeyler oluyor. Egemen sistem olan, artık dünyanın sonu olarak, tarihin sonu olarak tarif edilen bu neoliberal yapı e, sürdürülemez hale geliyor. Çevre yönünden sürdürülemez hale geliyor, insan hakları yönünden sürdürülemez hale geliyor. Sürekli savaş üretiyor, sürekli kriz üretiyor ve buna dair eleştiriler yükselmeye başlamıştı, isyanlar yükselmeye başlamıştı. Türkiye'de de kendi iç siyasetimizde de mevcut olan iktidar gitgide otoriterleşen bir eğilim gösteriyordu. İşte Gezi olayları yaşanmıştı, Gezi direnişi yaşanmıştı. Onun, onun sonrasında işte bir takım darbe girişimleri oldu. Şu oldu, bu oldu. Buna dair artık bir siyaseti ve Türkiye'yi, dünyayı yeniden yorumlayıp bunun da parti içinde egemen kılınması, parti içi politikalara bu yönde etki edilmesi, bu yönde müdahale edilmesi gerektiğini düşündük. Bu olağanüstülüğe karşı bir muhalefetin de olağanüstü şekilde örgütlenmesi gerektiğini düşündük. Türkiye'nin kendi iç sorunlarını birlik, barış içerisinde yaşa çözebileceğini, e, aksi takdirde işte ülkenin çok daha büyük bir felakete gidebileceğini, nitekim geldiğimiz noktada eğer gençlerimizin neredeyse yüzde doksanı yaşamı yurt dışında arıyorsa, E, toplum bir bıçakla kesilmiş gibi ikiye bölünmüş durumdaysa bu dediğimiz şeylerin de bugün gerçekleşmiş olduğunu görüyoruz. Ama ilk çıktığımız andan bu yana araya seçimler girdi, araya referandum girdi, araya partinin tüzük kurultayı girdi ve biz bunu kamuoyuna çok fazla anlatmaya, parti içerisinde çok fazla büyütmeye fırsat bulamadık. Çünkü biz parti içi bir hareketiz ve partiyi büyütmeye çalışıyoruz. Asıl hedefimiz o. Partinin insan kaynağını, entelektüel birikimini daha fazla, daha verimli kullanmasını istiyoruz. Onun içindir ki o dönemde biz de partiyle birlikte e, partinin siyasi çizgisinde mücadele ettik ve parti içerisinde çok fazla e, alanımızı büyütmeye fırsat bulamadık. Ama geldiğimiz noktada önümüzde bir seçimsiz dönem tarif ediliyor ve burada artık tezlerimizi daha dingin bir ortamda, daha e, geniş çevrelerde paylaşıp büyütmeye çalıştık. Onun için e, bu hareketimizi biraz daha e, genişletmek çabası içerisinde e, evet, genişletme çabası içerisinde e, bu tarz toplantılar yapmaya karar verdik. Sağ olsun e, Erol Bey aracılığıyla da bu toplantıyı yaptık. E, malum önümüzde de bir e, partimizin kurultayı var. O örtüştü biraz. Aslında biz kurultay eksenli onu özellikle vurgulamak istiyorum. Sadece kurultaya, hele hele kurultay, kurultaydaki seçimlere odaklı, onunla başlayıp onunla bitecek bir siyaset tarif etmiyoruz. Öyle bir gelecek tarif etmiyoruz. Tam tersi biz kalıcı parti politikalarına etki edecek, giderek oradan Türkiye'ye yeni şeyler söyleyecek, Türkiye'yi ileriye götürecek bir siyaset üretme çabası içerisinde olacağız. Ee, onun için buradayız. Ee, çok e, kahvaltınızdan da alıkoymayayım sizi. Sorular gelirse onları da yanıtlamaya çalışacağım. Çok teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz. Gecikme için tekrar kusura bakmayın. Sağ olun.
Ee, hoş geldiniz.
Evet. Daha ses geliyor hocam.
Geliyor mu?
Daha geliyor.
Ee, ismim Bedia İlerler. Ee, parti içinde yapmış olduğunuz çalışmalarda ne kadar insanın sizinle aynı fikirde veya en azından sizin yanınızda olduğunu hissettiniz? Yani partinizde bulunan insanlar da aynı şeyleri e, hissetmiş olabilirler mi? Veya e, arkalarını döndüler mi?
Biliyorsunuz bir dönem e, Amerika'da e, bu büyük kriz sonrasında bir kavram ortaya çıkmıştı. İşte yüzde doksan dokuz, yüzde bir diye bir ayrışma yapmıştı. Aslında bu dünyadaki gelir dağılımı bozukluğu, işte e, sömürü düzenini de tarif eden bir kavrama dönüşmüştü. Bu anlamda sizin sorunuza da o yüzde doksan dokuzla yüzde bir benzetmesi yaparak vereceğim. Aslında bizi cesaretlendiren şey de tam da bu. Partinin aslında tamamının bizim gibi düşündüğünü düşünüyoruz. Tabanının özellikle. Ancak e, siyasi partileri, hiyerarşik örgütlenmeleri bir piramit gibi düşünürsek aşağı doğru gittikçe bu yoğunluk çok çok artıyor. Ancak yönetim kademeler ve ortaya çıkan karar mekanizmalardan ortaya çıkan e, kararlarda bu makas açılıyor. Zaten bu makas olmasaydı herhalde biz de bu tarz bir iddiayla ortaya çıkmazdık. Bu anlamda parti içerisinde e, çoğunluğun, ağır çoğunluğun bizden yana düşündüğünü, bizim gibi düşündüğünü görüyoruz.
Sizin gibi düşündüğünüz.
Bizi cesaretlendiren de budur zaten. Çünkü biz siyasetimizi Türkiye'nin ve dünyanın çıkışını, e, Cumhuriyet'in kazanımlarını sahiplenen ancak onu çağdaş sol değerlerle dünyanın sorunlarını yeniden yorumlayan, çevre, işte dijital özgürlükler, hayvan hakları gibi bu başlıklarda yeniden yorumlayan ve bu konularda cesur politikalar üretip sonuç alıcı bir siyaseti hedefliyoruz.
Alo Kenan abi. Kenan abi şu an toplantıdayım da o geçen günkü hani sana dediğim Soğukuyu'da yaptığımız yer yeniden patlamış abi.
Zaten aklın yolu da birdir. Sadece Türkiye'nin Cumhuriyet Halk Partisi'nin değil, dünyanın çıkışının da bu sorunları e, soldan aşabilecek bir e, şekilde olduğunu düşünüyoruz.
Soğukkuyu Caddesi'nde o su patlama yeri vardı. Sizi telefon açmışım hani geçen hafta siz yollamışsınız. O, orası yeniden patlamış abi.
Yani dünyanın çıkışının da orada olduğunu düşünüyoruz.
Tamam.
Ve bu anlamda çoğunluğuz.
Ay inşallah.
<laughs>
Evet. Ben alayım mı? Özkan abi. Hocam hemen.
Vallahi bu parti yok.
Ver, ver, tamam Özkan. Öncelikle hoş geldiniz. Özkan Dikmen, Pusula Gazetesi. Şimdi böyle e, özellikle siyasi partilerde bu tür gruplar e, ortaya çıktığında e, şunu anlıyoruz. Burada bir rahatsızlık var. Ve e, siyasi partinin gerçek çizgisine dönmesi için bir çaba gösteriliyor gibi bir algı da oluşuyor. Siz Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, bir eksen kayması yaşadığını düşünüyor musunuz? E, seksen öncesi çizgiye gelmesini mi istiyorsunuz? Daha sosyalist bir yapıya mı e, ulaşmasını istiyorsunuz? Yoksa o az önceki dediğiniz gibi dünyada ne gerekiyorsa Türkiye'de öyle bir siyasi çizgi, sol siyasi çizgi mi olsun istiyorsunuz? C H P'nin bugünkü e, siyasetini öncelikle benimsiyor musunuz? E, ve e, tekrarlıyorum, eksen kayması olduğunu düşünüyor musunuz? Yani liberalizme yanaştığını düşünüyor musunuz?
Ya müsaade ederseniz oturarak e, konuşayım isterim. Çünkü oturup kalk, oturup çok hoş bir manzara da olmuyor. Ya öncelikle bu eksen kayması sözcüğü çok bizim kullandığımız bir sözcük değil. Çünkü dünyada ve Türkiye'de siyaset sürekli değişiyor. Üstelik köklü sarsıntılar geçiriyor. En son yaşadığımız pandemi bile bunun işte beş ay öncesinde hiç tartışılmayan, tartışmasız doğru olarak kabul edilen birçok kavramı kökünden sarstı. Örneğin bir kamucu sağlık politikası yerine özelleştirmeci bir sağlık politikası dünyada kabul görmüşken artık dünyanın hemen hemen her ülkesi daha kamucu bir sağlık politikası, önleyici sağlık hizmetlerine önem veren bir sağlık politikasını hayata geçirmeye çalışıyor. Sosyal yardımların önemi arttı. E, işsizliğin artık genç işsizliğin özellikle inanılmaz şekilde bir sorun olarak gündemin ortasına oturduğu bir dönem yaşıyoruz. Bu anlamda eksen üzerinden gideceksek dünyanın ekseni sürekli kayıyor. Yani dolayısıyla partilerin de buna göre yeniden çözüm üretmeleri, yeniden pozisyon almaları kaçınılmaz. Biz tabii ki e, asıl mücadelemiz, asıl çelişkimiz, asıl e, Türkiye'nin e, üzerindeki bu sorunların yaratıcılarına dönük. Yani bizim asıl mücadelemiz e, parti içi bir mücadele değil. O anlamda e, parti politikalarının da eğer bizim dediğimiz çizgide oluşursa bu asıl mücadele etmemiz gereken yapılara karşı daha güçlü olacağını ve Türkiye'yi, partiyi öncelikle Türkiye'yi e, doğru yöne çekeceğini düşünüyoruz. Onun içindir ki yeni bir bakış açısına, siyaseti yeniden yorumlayan insan kaynağını, işte birikimini çok daha verimli kullanan bir bakış açısına ihtiyaç olduğunu düşünüyoruz. Doğrudur. Dünyanın çıkışının daha sol, sosyal demokrat, sosyalizan e, politikalarda olduğunu düşünüyoruz. Ama hedefimiz Cumhuriyet Halk Partisi'nin sosyalist bir parti. Ona partinin tabanı karar verir. Ona kurultayda tartışılan doğrultularda partinin kurultayı karar verir. Nitekim hemen hemen her parti kendi geçmiş tarihinde bu tarz tartışmaları yapıp ufak tefek ray değişiklikleri yaşamıştır. Örneğin Cumhuriyet Halk Partisi işte yetmişlerde bir ortanın solu e, kavramını harekete geçirmiştir. E, bizim dediğimizde bu tartışmaların yapılıp partinin politikalarının parti içi demokratik demokrasi kuralları çerçevesinde dünyayı, Türkiye'yi, sorunlarını yeniden okuyup ona çözümler üretmesi. Budur. Yoksa bir eksen kayması, öze dönüş, bu, bunlar bizim kullandığımız kavramlar değil.